Selamünaleyküm. Kiradan dönen araçlar video serisinde galiba en pis ikinci aracımız diyebiliriz. Yani Artvin'den gelen araç dışında, yani bu araçtan sonra sanırım artık bir daha Duster almamayı düşünüyorum. Satacağım. Çünkü bunların akıbeti bu oluyor. Ee, araç daha kiradan dönmedi. Sadece bakım için aldık. Araba bakıma geldi. Şeyin e, tampon içi çamur dolduğu için artık aşağı salmış bunu. Şurada bir katman oluşmuş. Çamur katmanı. Alt takım şu şekilde gözükmüyor. Aracın tablaları tamamen kum. Yani kaldırdığımızda ne olacak belli değil. Bu arabaların sanırım haftada bir, bu ne? Burada kopmuş bir kablo var. Muhtemelen sis farı. Far duruyor mu? Duruyor ama şey. Arazi bayağı çamurlu bir arazi. Bunların haftalık yıkanması lazım. Yoksa bu işin içinden çıkılmaz. Haftalık bunların temizlenmesi gerekiyor. İçine hiç bakmadım. Ha lan bu araba geçen gün cam şeyi yaptırdığım araba. Hmm. Oh. Vay maşallah. Şurayı yırtmışlar. Lan her seferinde diyorum ki anam buraları ne yapmışlar ki? Her seferinde diyorum ki hmm, bu iş biraz derin. Abi ben Duster işini bırakıyorum. Komple Duster işi bitti abi. Artık Duster yok. Hatta bu arabaları da alsak daha iyi bu firmadan. Çünkü biz bu işten zarar edeceğiz. Gerçekten biz bu işten zarar edeceğiz abi. Bu iş. Kapı fitillerinden şikayetçiler. Fitilleri takamıyor. Adam takamıyorsan abi bu fitili. Sen bilmiyorum ya. O işleri nasıl yapıyorsunuz? Verdiğimizde böyleydi abi. Kaputu bir açalım. Merve mikrofonun açık.
Burada iki tane paspas var. Acaba bu nerenin paspası? Burayı da yırtmışlar. Abi bu iş çok maliyetli olacak. Eyvah eyvah. Merve açamadım mı mikrofonu? Dur. Heh. Evet. Şimdi buralar bu şekilde yağ basıyor, yağ emiyor. Çünkü bu araç tamamen çamur içerisinde olduğu için A'dan Z'ye her yeri intercooler çamur içinde, bu araba hava almıyor, nefes almıyor. Şöyle görüldüğü üzere durum kötü. Şimdi böyle olduğunda bu araçlar nefes alamıyor. Şunu yerine takalım. Koyma, koyma. Ramazan'da yapma. Dur. Kanka onu oraya geçirmesin. Şuralardan takalım yeter. Şu bir. Aynı anda geçireceğiz. Şu da iki.
Millet gibi yapmıyoruz daha bir de.
Koyma. Tamam.
Ver lan.
Gidelim.
Çek de gidiyor.
Araba. Nefesini tut. Ayakkabıdan ayağımın içine kum doldu. Siyah ayakkabı, beyaz çorap. <laughs> Selamun aleyküm. Arabaya hiçbir şey yapmayacağım. Ya da bir saniye, bir saniye bir hava filtresine bakalım. Doğukan bir açsana. Doğukan şu filtreyi bir sök lan. Hah, şunu bir, şunu bir söksene. Oğlum bakma da yeni olmasına rağmen. Baksana abi. Buna şey yapalım. Buna bir hava tutalım, geri takalım. Her beş binde bir de söyleyelim, değiştirelim. Arabaları kaderine bırakıyorum. Artık hiçbir şey yapmayacağım. Uğraşmayacağım da çünkü bütün emeklerim, uğraşlarım boşa gidiyor.
Keşke arabanın altını görebilseydik. Yeter, uğraşamıyorum artık ya. Vallahi uğraşamıyorum. Yoruldum. Yoruldum. Gerçekten sinirlerim artık yıprandı. Çok yıprandı. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun.